Bırak gel bırak. Geç. Abi gel. Ahmet abi arabayı al da gel bırak.
Alamaz arabayı, alamaz.
Abi gel.
Alamaz, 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 alamaz. Ahmet çek. Alamaz. Geç.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.
Geç.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim, sen yardım et. Seni burnu kanamasın Allah'ım ne olur. Aşağı indi Allah kahretsin. Aşağı indi abi aşağı. Dur bekle abi şunu. Aç abi aç. Aç. Aç abi aç. Gelmiyor mu bu? Aşağı sıçradı Allah kahretsin.